Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem bir izlenme olduk hem de 50 abone. Hepinize çok teşekkürler. 50 abone olduk. Bugünkü en az dördüncü videom. Ama olsun. Kaç video atarsam atayım, siz beni seviyorsunuz. Bu yüzden çekiliş var. Çekilişimiz 10 numara gözleri olan bir ejderha ve dönebiliyor gördüğünüz gibi bakın. Dönebiliyor. <laughs> Bakın böyle olabiliyor mesela. Aa, ça ça ça. Şaka yapıyorum, tabii ki de bu değil. Eğer arkadaşlar kanalıma abone olma. Bak arkadaşlar, çekiliş bir PC. Son model bir PC. Ya yani PC değil yani bilgisayar. Ve böyle klavyeli ışıklı, şu anda yanımda yok. Oradaki odada sizlere göstermeyeceğim. Çekilişi kazanınca görürsünüz. Çekilişte anlatan şey para da vermenize gerek yok. Kanalıma abone olacaksınız. 10 tane videoma like atacaksınız. Bu kadar. Ve yorumlara istediğiniz bir şey yazacaksınız. Yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. 50 abone olduğumuz için çok sağ olun. Bay bay.